Ben annemin gülüşünü öldüren adamın kızı. Seni hiç sevmedim hayat. Doğmamış çocuklarımı öldürdüm dün gece. Bilmez misin? Her ağlayışım yeminidir bu sevdanın. Sana koşar kelimelerim. Nefesim beline dolanır sen uyurken. Ve sensizliktir mührü gözlerimin. Bilmez misin? Kitaplar ateş alır. Sözcüklerin anlamı yoktur sen yokken. Avuçlarım terlemez aşkından. Yıkılır bu şehir adımlarım altında. Sen yanımda yokken yavaş yürürüm. Ürkütür güneşin ışığı, gecenin karası. Sen yanımda yokken korkarım sevgiden, cefadan, hasretten korkarım. Elimi tutarsın da güç bulur heceler. Sarılırsın da adam olur kelimeler. Gittin ya, İstanbul'un bir semti bayram eder şimdi ve Göztepe ağlar. Özler o ağacın dibi bizi. Sahi, geçen gece konuştum. Gözyaşlarınızla suladım dallarımı diyor ve sevginizle büyüttüm yeşilimi. Uzun süredir kimse birbirinin göz bebeklerinde ölmemiş bizim gibi. O ağaç görmemiş, Göztepe bilmemiş ve özlenmemiş hiçbir adam senin gibi. Bak, Göztepe de şampiyon oldu. Göztepe'ye gel artık. Gel.